Saygıdeğer arkadaşlarım, bildiğimiz gibi Ramazan ayındayız ve bu ay girerken ne dedi Tayyip? Bütün örgütüne, bütün avanesine uzunca bir Ramazan güzellemesi yaptıktan sonra aman bu ayı iyi kullanalım, iyi değerlendirelim. Hepiniz buna göre çalışın dedi. Yani din alıp satmada, din pazarlamada bu ayın getirisi çok yüksek olur. Rantı çok yüksek olur. Bak, kuru ekmeğe, kuru soğana muhtaç olduğu için insanlarımız artık kolay kandırılamaz hale geldi. Eskiden Allah'la kolayca kandırıyorduk onları. Ama şimdi kanmaz hale geldiler. İşte Ramazan güzellemeleri de yaparak siz iyi din alıp satın, yeniden o insanları kandırmaya çalışalım dedi. Sadece Tayyip ve avanesi din sömürüsü yapmıyorlar arkadaşlar. Bildiğimiz gibi muhalefette de alayı sermaye partilerinin din sömürüsünün, rantının yüksek olduğunu bildikleri için o yarışa giriyorlar Tayyipgillerle de. Ama biz halkımıza her zaman gerçekleri anlatmakla yükümlüyüz. Biz gerçek devrimciler hiçbir konuda, hiçbir kimseye, hiçbir durumda yalan söyleyemeyiz. İnanmadığımız bir cümle ağzımızdan çıkmaz bizim. Biz de ilkokul üçüncü sınıfta başladık oruç tutmaya. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünün ikinci sınıfına kadar oruç tuttuk. Üçüncü sınıftayken saygıdeğer ilkokul öğretmenim Seniha Hanım, bak dersleri hem iyi kavrayamazsın hem de gelişmen engellenir diye orucumu bozdurdu. Ama ben sadece bir gün bozdum, ondan sonra tutmaya devam ettim.
Ve daha önce de söyledim, hiçbir cuma namazı kaçırmadım. Yine daha önce de söyledim, memleketteyken bütün yatsı ve sabah namazlarını kıldım. Ama ne zaman ki fakülte birinci sınıfta Kur'an'ın Türkçesini okudum, oradaki akıl, bilim dışı, tarihsel gerçeklik dışı kıssaları, dogmaları, birbiriyle çelişen tezleri, önerileri görünce dedim ki bu doğaüstü ilahi bir gücün sözleri, buyrukları olamaz. Bütün kitaplı ve kitapsız dinler gibi İslam'ın da insan yapımı olduğuna kesin kes inandım arkadaşlar. Elle tutarcasına gördüm ve inandım. Buna rağmen dinler konusunda okumayı hep sürdürdüm. İşte birkaç gün önce de çok saygı duyduğum ilahiyatçı Arif Tekin'in Ebu Bekir'in kızı, Peygamber'in hanımı Hazreti Ayşe'nin Hayat Hikayesi adlı kitabını okumaya başladım. E, yarıya kadar da hemen hemen geldim arkadaşlar. Arif Tekin bildiğimiz gibi on beş yıl Diyarbakır Kulp'ta medreseye gidiyor. Medresede klasik Arapça, Kur'an Arapçası öğreniyor. Sonra ilkokulu bitiriyor, İmam Hatip Lisesi'ni bitiriyor ve İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitiriyor. Birkaç yılda din bilgisi ve öğretmenliği yapıyor liselerde, ortaokullarda. Arif Tekin'in bu kitabını okuyunca arkadaşlar bir iç sıkıntısı geldi. İçim kalktı, midem bulandı.
Ve üç günden bu yana yağlı yiyemez, yemek yiyemez haldeyim hala. Zaten o akşam üç gün önce hiçbir şey yiyemedim. Sadece bir iki mandalina, bir portakal soyup yiyebildim. Sonrasında da sadece haşlanmış yumurta, yeşil zeytin, iki üç dilim ekmek, biraz peynir, domates, salatalık ve portakal, birkaç mandalina yiyebiliyorum. Midem hala düzelmiş, yatışmış değil arkadaşlar. Sadece Hazreti Ayşe'yi anlatmıyor burada Arif Tekin. Medine köleci toplumundaki kız çocuklarının, kadınlarının yaşadığı cehennemcil durumu da anlatıyor. Ve o şartlara, o hikayelere benim yüreğim dayanmadı. Okumanızı salık veririm arkadaşlar. Ne diyelim, bizim Ramazan mesajımızda bu olsun halkımıza. Ama sorgulayan bir akılla okuyalım. Kalın sağlıcakla.